Hepinize merhabalar. Ben Ümit Kürşat Yalçınkaya. Bugün size farklı bir giriş yapmak istedim. Çünkü bugün sizlere hayatımdan bahsedeceğim. Buralara nasıl geldim, doğduğumdan beri yaşadığım süreçler, başıma gelen olaylar, hepsini bilin istedim. Şarkım çıkmadan önce kendimi sizlere tanıtmak, biraz olsun bilgi sahibi etmek istiyorum. Bundan dolayı da hayatımı çiziyorum diye yeni bir seriye başlıyorum. Umarım bu bizim için çok güzel bir başlangıç olur. iki bin yirmi bir senin, benim ve bizim senemiz olur. Geçen sene biliyorsunuz yani iki bin yirmide başımıza gelmeyenler kalmadı. Nice nice güzel şeyler inşallah iki bin yirmi birde bizi bulur. Geçmiş seneleri unuturuz. Çok fazla sizleri sıkmak istemiyorum. Gerçekten Ümit Kürşat Yalçınkaya ile tanışmak istiyorsanız artık sizleri videoya davet ediyorum. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ümit Kürşat Yalçınkaya. Sizlerin benim ismimle bildiğiniz şekilde Kürşat Juan. Kürşat Juan kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün kendimden sizlere bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz yakın zamanda alayına adlı Koskocaman bir aileye sahip olmak istiyorum. İnşallah daha çok olur, daha fazla sevenlerimiz olur, daha büyük bir aile oluruz. Rabbim beni sizlerden kesinlikle ayırmasın. İnşallah en kötü günümüz böyle geçsin. iki bin yirmiden en büyük dileğim de Rabbimin beni sizlerden asla ayırmaması. Nice beraber güzel mutlu seneler geçirelim. En kötü günümüz böyle olsun. K J F C ailesine buradan selamlarımı iletiyorum. Öpücüğümü de gönderdim. Unutmayın ki arkadaşlar, siz yanımda olmasaydınız ben bugün burada olmazdım. Hepiniz iyi ki varsınız ve bu mutluluğumun sebebi sizlersiniz. Bu videoyu beğenmeyi, yorum atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın.
Bu kadar emek verdim, artık beğenirsiniz diye düşünüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Canım ailem. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay. He, bu arada şunu da söylemeden edemeyeceğim. Özür diliyorum ama sizlerin bilmediği bir şey var. Kürşat şu an yeni başlıyor. Burada anlattıklarım sadece bizim aramızda kalsın istiyorum. Çünkü size anlatmadığım daha bir sürü olaylar var. Başımdan geçen garip garip olaylar. Sadece buralara nasıl geldiğimi ve insanların üzerimize bıraktığı o kötü algının üzerinden nasıl başa geldiğimi sizlere göstermek istedim. Ben bu hayali tam tamına sekiz sene önce kurdum ve bugün hayallerimi yaşıyorum. Umarım bir gün siz de hayallerinize gerçekten kavuşursunuz. Benim en büyük hayallerim sizlerle beraber birlik olmak, gerçekten aile kavramını yaşayabilmekti. Sizlerle konuşabilmek, mesajlaşmak, bunlar gerçekten ailenin yapacağı şeyler değil. Bize gerçekten kalp bağı lazım. Dediğim gibi arkadaşlar, kimse kusura bakmasın ama gerçekten artık yeni başlıyoruz. Merhaba YouTube, ben geldim.